Merhaba arkadaşlarım, bir dersimizde daha birlikteyiz. Ben Hasan Koçyiğit. Yanında arkadaşımız Mert var.
Hocam merhabalar.
Merhabalar, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Basınçla ilgili yeni nesil sorular nasıl geliyor? Bunların üstünde yeni nesil sorulara basınç konusunda nasıl yaklaşmalıyız? Bunlarla ilgili biraz soru çözeceğiz. Burada amacımız LGS'de çıkmış soruların, yeni nesil soruların nasıl yaklaşmalıyız, basınç sorularının nasıl geldiğini size anlatmaya çalışmak. İlk olarak 2020 LGS'de gelmiş bir soru üzerinde duralım. Bir öğrenci diye başlayan sorumuza bir bakalım. Bir öğrenci yüzey alanları birbirinden farklı, yüzey alanları birbirinden farklı olan iki katı bir cisim kullanarak bir deney yapıyor. Arkadaşlar katı bir cisim kullanarak bir deney yapıyor. Öğrenci cismi şekil 1'deki gibi küçük yüzey alanı süngere değecek şekilde koyuyor. Daha sonra cismi şekil 2'deki gibi büyük yüzey alanı aynı süngere değecek şekilde koyarak süngerdeki çökme miktarını gözlemliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi öğrencinin bu deneyde sabit tuttuğu, yani kontrol değişkeninden bahsediyor, biri değildir diye bize soruyor. Arkadaşlar ne yapmış? Aynı cismi bir küçük yüzey alanı üzerine bir de büyük yüzey alanı üzerine koyarak sünger üzerinde, ama aynı sünger üzerinde ne kadar çökme yapıyor ölçmeye çalışmış. Peki bu deneyde, bu yapılan deneyde hangisi sabit tutulmuştur, hangisi kontrol edilen değişkendir diye bize sormuyor. Diyor ki hangisi değildir. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Peki cismin ağırlığı sabit mi? Evet hocam, aynı cisim. Buradaki ağırlığı da G olsun, buradaki ağırlığı da G olsun. Cismin ağırlığında bir değişiklik yok. Aynı cisim. Peki yüzey alanı değişiyor arkadaşlar. Düşünün şu şekilde bir yüzey alanı var. Burası S olsun ama geniş tarafını çeviriyor. Burası 2S olsun. Yani yüzey alanı ne oldu? İki şekil arasında değişkenlik gösterdi. Sabit değil. Yüzey alanı sabit değil. Zeminin cinsi ikisinde de arkadaşlar bize diyor ki aynı süngere, sorunun köküne dikkat edelim, sorunun metnine dikkat edelim. Aynı süngere değecek şekilde. Demek ki sünger de cinsi aynı olduğu için zeminin cinsinde bir değişiklik yok. Cismin yapıldığı maddenin cinsi nedir diye soruyor. Arkadaşlar bir kere cisim değişmedi. Cisim sadece bir ters çevrildi, bir düz konuldu. Yani cinsinde bir değişiklik meydana gelmedi. Peki hangisi kontrol edilen değişkenlerden biri değildir? Yüzey alanı. Neden yüzey alanı? Çünkü dar ve geniş olmak üzere değişti.
Hı hı.
Bir başka sorumuza bakalım. Yine 2020 LGS sorularımızdan bir tanesi. Burada bize ne soruyor arkadaşlar? Diyor ki sıvı basıncını etkileyen değişkenler. Sıvı basıncını etkileyen değişkenler. Bir kere ben bu cümleyi duyduktan sonra size sorayım. Sıvı basıncını etkileyen değişkenler nelerdir? Şudur arkadaşlar. Sıvı basıncı biliyorsunuz derinlik arttıkça artar. Derinliğe bağlı. Bir de neye bağlı arkadaşlar? Yoğunluk. Yoğunluk arttıkça yine sıvı basıncı artar. Derinliğe ve neye bağlı? Yoğunluğa bağlı. Sorumuza tekrar geri dönüyorum. Sıvı basıncını etkileyen değişkenlerle ilgili bir deneyde bir öğrenci esnek ve su geçirmez bir madde ile bir huninin geniş yüzeyini tamamen kapatıyor. Daha sonra lastik bir hortumun bir ucunu huniye, diğer ucunu da içinde bir miktar su olan U borusuna şekildeki gibi geçiriyor. Lastik hortumun ucundaki huniyi eşit hacimde cıvayla ve etil alkol bulunan özdeş kapların tabanına değecek şekilde ayrı ayrı batırıyor. Cıvanın yoğunluğunun etil alkolün yoğunluğundan büyük olduğu bilindiğine göre huniler kabın tabanına değecek şekilde batırıldığında U borularında oluşabilecek su seviyeleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar deney şöyle, çok basit bir deney. Bir kere en başta notlarımızı aldık. Derinlik arttıkça artar, yoğunluk arttıkça artar sıvı basıncı. Bir şey daha vermiş bize soruda. Cıvanın yoğunluğu arkadaşlar etil alkolün yoğunluğundan daha büyüktür diye bize söylemiş. Bütün bu bilgilerin ışığında ne yapacağız bakalım. Bir kere bu tür deneylerde bu deney düzeneği arkadaşlar bilinen bir deney düzeneğidir. MEB kitaplarında da bol bol deneyi ve örnekleri ve soruları vardır. Şimdi bunun üstünde size anlatmaya çalışayım önce. Burada önce lastik bir hortum alınır. Lastik hortumun ucuna bir huni geçirilir. Huninin ucuna da genelde esnek bir balon geçirilir. Su geçirmez esnek bir balon takılır. Sonra cam bir U boru ve U borunun içerisinde de renkli bir sıvı konur. Sonra siz bu huniyi aşağı doğru indirdiğinizde derinlik arttığı için bu plastik balona, şuradaki huninin ucundaki plastik balona sıvı basıncı artarak etki eder. Siz derinliği arttırdıkça o da daha fazla etki eder. Bu etkiyle lastik hortumun içerisindeki gaz gider ve ne yapar? Bu renkli sıvıyı iter. Renkli sıvı şu kolda yükselmeye başlar. Aynısı diğer sıvıda da geçerli. Burada derinlik önemli. Derinliği siz arttırdıkça U borusunun şu kolundaki sıvı seviyesi de yükselir. Azalttıkça da bu kolundaki yükselir. Peki Bu derinlikle ilgili. Peki yoğunlukla ilgili ne söyleyebilirim? Yoğunlukla ilgili de şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yoğunlukta da eğer aynı derinliğe koyduysanız ama diğer sıvı daha yoğunsa onun tabii ki itme gücü daha fazla olacaktır. Bu koldaki yükselme daha fazla olacaktır. Yani hangi sıvının yoğunluğu fazlaysa o daha büyük bir basınç uygulayacaktır. Şimdi soruya geri dönelim. Cıvanın yoğunluğunun etil alkolün yoğunluğundan daha büyük olduğu bilindiğine göre huniler kabın tabanına değecek şekilde batırıldığında U borularında oluşabilecek su seviyeleri hangisinde doğru verilmiştir? Yani diyor ki değecek şekilde ikisini de buraya getirdin iki kapta da derinlikler aynı. Peki elinde ne kaldı? Derinlikle işin bittiyse tek yoğunluk kaldı. Yoğunluğu büyük olanın o zaman sıvı basıncı da büyük olacak. Yoğunluğu büyük olan kim? Cıva. O zaman cıva daha çok itecek etil alkole göre. Cıvanın bulunduğu borudaki şu koldaki yükselme daha fazla olacak ama etil alkoldeki daha az olacak. Öyle bir seçenek bulmalıyız arkadaşlar. A seçeneğine bakın. A seçeneğinde arkadaşlar etil alkolünki daha yüksek olmaz. B seçeneğine bakalım arkadaşlar. B seçeneğinde de bu sefer sıkıntı şurada bakın. Evet, cıvanınki daha yüksek ama B seçeneğinde de etil alkol tarafında bir yükselme olmuş. Böyle bir şey söz konusu değil. Siz dibe daldırdıkça bu kolda bir yükselme olacak. Belki cıvaya göre daha az olacak ama yükselme olacak. Burada alçalma var. O yüzden bu da yanlış. D seçeneğine bakın. D seçeneğinde de bir değişiklik yok arkadaşlar. Cıvanın bulunduğu kapta aşağı daldırıyorsunuz. Bir değişiklik yok. Bu da olmaz. C seçeneğine gelelim. Cıvanın etil alkolden daha yoğun olduğunu söyledik. O zaman cıvanın ve etil alkolün yükselmesi olacak ama cıvanınki daha fazla olacak. Cıvanın yükselmesinin olduğu kola bakın. Bir de etil alkolün olduğu kola bakın. Cıva yükseltmiş, etil alkol de yükseltmiş ama cıva daha yoğun olduğu için etil alkole göre daha fazla yükseltmiş. Bu nedenle yanıtımız C seçeneği olacaktır. Bir başka LGS örnek sorumuz arkadaşlar. Nasıl yaklaşacağız bu tarz sorulara? Onu da inceleyelim. Demiş ki bize bir öğretmen öğrencilerinden katı basıncının cismin yere temas eden yüzey alanına bağlı olup olmadığını, yüzey alanına bağlı olup olmadığını. Biliyorsunuz katı basıncı iki şeye bağlı arkadaşlar. Bunlar neydi? Yüzey alanı. Yüzey alanıyla ters orantılı ve bir de ağırlık. Cismin ağırlığıyla da doğru orantılıydı. İki tane faktörüm var elimde. Bir, yüzey alanı, iki, ağırlık. Bana yüzey alanına bağlı olup olmadığını araştırmamı istiyor. Buna göre öğrenciler kum zemin üzerinde çeşitli malzemeleri kullanarak kurdukları aşağıdaki düzeneklerin hangisinde katı basıncının cismin yere temas eden yüzey alanına bağlı olduğunu gözlemleyebilir. Şimdi arkadaşlarım tek tek bakmaya çalışalım.
Birbirine yapıştırılan özdeş küpler 2 ve 3 rakamları yere gelecek şekilde konuluyor diye bize söylüyor. Bakın özdeş bunlar. G, G, G ağırlığında. Yere temas eden yüzey alanlarında S, S diyelim. Ne olur burası arkadaşlar? 3G bölü 2S. Buraya gelelim. G, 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 S, S zaten özdeşlerdi. 3G bölü 2S. Yüzey alanında bir değişiklik oldu mu? Hayır. 2S'e 2S. Bu olmaz. B seçeneğine bakalım. Yerde duran silgi üzerine özdeş bir silgi daha koyuyorsun. Yüzey alanı değişmemiş. Aynı yüzey alanı temas ediyor. Ama sen G ağırlığının üstüne bir G daha koyuyorsun. Oluyor 2G. Sen burada ağırlığı ispat edebilirsin. Yüzey alanını temas eden alanı ispat edemezsin. C seçeneğine bakalım. Üst üste duran özdeş fincanlardan üstteki fincanın altındaki tabakla birlikte alınıyor. Arkadaşlar bu sefer de ne yapıyorsun? 2G ağırlığında olan bir cismi G ağırlığına dönüştürüyorsun. Aslında yine ağırlığı ispat ediyorsun. Yüzey alanında bir değişiklik yok. Bu da olmaz. D seçeneğinde içi sıvı dolu olan tabanı ağız kısmından geniş olan cam şişe ters çevrilerek konuluyor. İçindeki su dökülüyor mu arkadaşlar? Hayır. Ağırlık aynı. Ağırlığını yine G diyelim. Yüzey alanı bu tarafa S diyelim, bu tarafa 2S diyelim. Çünkü bu taraf daha geniş farkındaysanız. Kapak kısmı dar, alt kısmı geniş. Peki sen bu şişeyi ters çevirirsen, yani 2S üste gelecek, S alta gelecek şekilde, dar kısmı alta gelecek şekilde çevirirsen yüzey alanını değiştirmiş oldun mu? Oldun. Yüzey alanına bağlı olup olmadığını buradan ölçebilir misin? Ölçebilirsin. Bu nedenle yanıtımız D seçeneği olacaktır. Bir başka sorumuzda bize ne soruyor? Diyor ki bize bir odada bulunan şekildeki ranzanın ayakları üzerinde bulunduğu halı zeminde derin bir iz bırakmıştır. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi yapılırsa ranza ayaklarının halı zeminde bıraktığı iz derinliği artar. Yani bana diyor ki basıncı arttır. Basıncı arttır. Ne demek bu değerli arkadaşlarım? Katı basıncında iki şeyle basıncı arttırabilirsin. Bir, yüzey alanı küçülürse basınç artar. Yüzey alanı küçülteceksin ya da ağırlık artarsa katı basıncı artar ya da ağırlığı arttıracaksın. Bakalım ikisinden hangisi? Çünkü bana diyor ki derinliği arttır, basıncı arttır. Şıklara tek tek bakacağım. Ranzanın birinci katındaki ayaklarının altına genişliğinden daha fazla olan bir tahta parçası. Yani buraya genişletelim diyor. Genişletirsen yüzey alanını büyütürsün. Oysa ki ben küçültmeliydim. O zaman basıncı azaltmış oluyorum. Bu olmaz arkadaşlar. C seçeneğine bakıyorum. Ranzanın birinci katında bulunan yatak bulunduğu yerden çıkarılırsa, sen yatağın birini alırsan bu sefer de ağırlığı azaltıyorsun. Ağırlık arttırılmalıydı oysa ki. Bu da olmaz. Ranzanın ikinci katı alınıp başka bir yere konulursa ikinci katını alırsan yine ağırlığı azaltıyorsun. Bu sefer yine basınç azalıyor.
B seçeneğine bakalım. Ranzanın ikinci katında bulunan yatak daha ağır olanıyla değiştirilirse. Biz buraya ne yazdık en başta? Ne arıyorduk? Sorulara yaklaşımımıza dikkat edin. Başta ne aradığımı yazıyorum, sonra onu aramaya çıkıyorum. Ne aradığımı bilmeden yola çıkabilir miyim? Çıkamam. Ağırlığı arttıran bir şey arıyorum. Ağırlığı arttıran bir şey arıyorum ve daha ağır bir yatak koyuyorum buraya. O zaman ağırlık ne oluyor? Artıyor ve böylece basınç da artıyor ve daha derin izler elde edebiliyorum değerli arkadaşlarım. Bir sorumuz daha. Sıvı basıncı derinlikle artar. Derinlik arttıkça artar, yoğunluk arttıkça artar biliyorsunuz. Derinlikle artar. Buna göre durumlarından hangileri sıvı basıncı derinlikle artar bilgisini kullanılarak açıklanabilir? Bakalım. İçinde çeşitli sıvıların saklandığı büyük depoların dışında bulunan çelik bantların deponun alt kısmında daha sık aralıklarla sarılması. Arkadaşlar bakın. Derinlik arttıkça artar. Sen şimdi burada sıvıyı doldurdun. Derine indikçe basınç artacağı için alt kısmın daha güçlü olması lazım. Çünkü burada basınç üste göre daha fazla, patlama imkanı olabilir. Aynen barajların alt duvarlarının üst duvarlara göre daha kalın yapılması gibi. Bu derinlikle artarı ifade eden bir durum. İkinci durumumuza bakalım. Üzerinde delik bulunan suyla dolu bir şişede su seviyesinin deliğe yaklaşmasıyla delikten çıkan suyun ulaştığı yatay mesafenin de azalması. Değerli arkadaşlarım, derinlik arttıkça artarın meşhur deneyidir bu. Siz buradan bir delik açarsanız buraya kadar fışkırır. Alttan açarsanız daha uzağa fışkırır. Derinlik arttıkça artarın ispatıdır bu. Bu da doğru. İçi suyla dolu bir kabın üzerindeki hareketli kapağa kuvvet uygulandığında mantar tıpalarla kapatılan deliklerden tıpaların fırlaması. Bu arkadaşlar deliklerden mantar tıpaların fırlaması derinlikle ilgili değil. Zaten aynı derinlikteler ki aynı derinlikte olmasalar da ispat değil. Bu sıvılara uygulanan basınç sıvı tarafından her yöne eşit büyüklükte iletilir. Pascal prensibinin ispatıdır. Bu derinlikle ilgili değildir. O zaman 1 ve 2'ye evet dedik. Yanıtımız ne oldu arkadaşlarım? C seçeneği oldu. Değerli arkadaşlarım, yeni nesil sorularımızın çözümleri bu şekilde. Bir tane de kaynaklarımızdan çözelim. Bizim kaynaklarımızdaki yeni nesil tarzı sorulardan çözelim. Beren ve Ahmet öğretmenlerinin verdiği basınç deneyi ödevini yapmak için hazırlık yapıp uygulayacakları deneyler için değişkenlerini belirliyorlar. Beren'in deneyindeki değişkenlere bakalım. Bağımlı değişkeni kabın tabanındaki basınç, bağımsızı sıvının yoğunluğu. Mehmet'in değişkenleri bağımlısı kabın tabanındaki basınç, bağımsızı kabın şekli. Beren ve Mehmet'in hazırlayacakları deney düzeneklerinin değişkenleri tabloları verilmiş. Verilen değişkenlerle kontrollü deneyler yapan Beren ve Mehmet'in deney düzenekleri aşağıdakilerin hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar, Beren'in deney düzeneği.
A şıkkına bakalım. Ne diyor Beren? Diyor ki benim bağımlı değişkenim kabın tabanındaki basınç. Basınç değişecek. Ama sıvının yoğunluğuna bağlı. O zaman derinlikleri aynı tutacak. Beren derinlikleri aynı tutmuş mu? H tutmuş. Yoğunlukları değişik tutmuş mu? Yoğunluklar değişikmiş. D ve 2D. Evet, Beren amacına ulaşabilir. Peki Mehmet ne diyordu? Kabın tabanındaki basıncı inceleyeceğim ama kabın şekline bağlı olmadığını göstermem lazım bağımsız olarak. O zaman derinlik ve yoğunluğu aynı tutmalı. Derinlik aynı, yoğunluk aynı. Şekil farklı. Biri genişliyor, biri daralıyor. O zaman Mehmet de amacına ulaşır. C seçeneğinde Beren'in deney düzeneğinde ilgili kabın tabanındaki basınç ve sıvının yoğunluğu ile ilgili bize bir şey söylüyor. Arkadaşlar sıvının yoğunluğuna bakıyorsun, ikisinde de aynı. Halbuki sıvının yoğunluğu bağımsız değişken ve farklı olmalıydı. Derinliklere bakıyorsun, farklı. Beren bu deneyden sıvının yoğunluğunu ölçemez arkadaşlar. Sıvının yoğunluğunun basınç üzerindeki etkisini ölçemez. Bu yanlış. Mehmet'e bakalım. Mehmet neyi ölçüyordu? Kabın şekli, kap tabanındaki basınç şeklindeki Mehmet'in deney düzeneğinde de. Arkadaşlar burada da Mehmet'te 2H'a 2H derinlikler, 5D'ye 3D yoğunluklar farklı. Bağımsız değişkeni. Burada keselim.
Okey. Hocam kapanış yapın.
Soru yanlış. Değerli arkadaşlarım, çok teşekkür ediyorum.
Bir dakika. Şunu koyun öyle kapanış yapın.
Sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Aynen devam. Başarılar sizinle olsun.
Şunu koyun tekrar bir kapanış yapacağım. Sanki bir önceki soruymuş gibi. Burada bitiriyoruz der gibi.
Değerli arkadaşlarım, burada yeni nesil sorularımızın incelemesini, basınçla ilgili yeni nesil sorularımızın incelemesini bitiriyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Bir dahaki dersimizde buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.
Tayfa kendine iyi bak. Görüşmek üzere.